Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün sizinle beraber zorunlu hizmet affı nedir? Bunu konuşacağız.
Merhabalar arkadaşlar.
Biliyorsunuz arkadaşlar, hepimiz öğretmenler olarak zorunlu hizmet yapmak zorundayız normalde.
Evet arkadaşlar, normalde zorunlu hizmeti mutlaka tamamlamamız gerekiyor.
Ama mesela işte eş durumu, sağlık durumu gibi sebeplerle zorunlu hizmeti erteletebiliyoruz.
Erteletebiliyoruz.
Ama tabii ki bu sebeplerle erteletince her yıl hani bununla alakalı belge verilmesi gerekiyor. Hani mutlaka yani muaf olmamış oluyorsunuz. Ne olmuş oluyor? Ertelenmiş oluyor aslında. Yani biz mesela ne yaptık? İşte ben 3 yıl Muş'ta yaptım.
Ben de aynı şekilde 4 yıl Sivas'ta görev yaptım. Daha sonra İstanbul'a gittik. İstanbul'da da zorunlu hizmetimizi tamamladık. Şu anda bizim herhangi bir belge vermemize gerek yok. Biz zaten zorunlu hizmetimizi tamamladık.
Evet. Ama mesela birimizden kaynaklı olarak diğerimiz erteletmiş olsaydı, muaf olmamış olsaydı bu sefer her yıl belgelememiz gerekecekti. Mesela
Evet, ben mesela zorunlu hizmetimi tamamlamamış olsaydım, Ahmet tamamlamış olsaydı ne olacaktı? Ben her yıl düzenli olarak onun tamamlamış olduğu belgeleri götürmem istenecekti. Ve bu benim için ister istemez bir sıkıntı olabilirdi. Yarın öbür gün ayrılabilirdik. Yani böyle bir durum olduğu zaman o zaman benim mutlaka zorunlu hizmetimi tamamlamam gerekiyor.
Tabii ki bu sebeplerle veya işte her ne sebeple olursa olsun hani zorunlu hizmet tabii ki sizin önünüzde her zaman duran bir şey, rahatsızlık veren bir şey. Daha önce demiştim hani bir videomuzda MEBİS'te o zorunlu hizmet yapıldı yazısını görünce insan bir mutlu oluyor yani.
Sırtım güvende diyorsunuz ondan sonra.
Zorunlu hizmet affı nedir peki? Zorunlu hizmet affı ise sizin zorunlu hizmet yükümlülüğünüzü ortadan kaldıran bir şey. Bu daha önce geldi mi? Evet geldi. 4 defa gelmiş daha önce. 90 yılında, 98 yılında, 2000 yılında ve 2010 yıllarında zorunlu hizmet affı gelmiş.
Aslında son zamanlarda hep 10 yılda bir gelmiş. Yani normalde 2020 yılında da gelmesi bekleniyor gibi bir şey de çıkabiliyor aslında. Yani hani 10 senede bir bundan öncekiler.
Yani hani tabii bunun sonucunda böyle bir beklenti oluşuyor.
Evet.
Ve bunun bir sinyalini almış gibiyiz aslında. Hani kesin bir şey yok tabii ki. Buna dair bir açıklama yok. 2019 yılında öğretmenlerin yer değiştirmesine dair bir çalıştay da yapıldı. Ama tabii ki ne kadar sosyal medyada bununla alakalı şeyler olsa da, sendikacılar bunu söylese de hani bakanlıktan herhangi bir açıklama bu konuda yok.
Yani şu anda o yüzden resmi bir belgemiz yok elimizde. Hani böyle bir şey kesin olacak ya da yok diyemiyoruz şu anda.
Bakanımız Ziya Selçuk da zaten hani bununla alakalı olan bir soruya hani böyle bir çalışmamız yok şu an dedi ama tabii ki hani şu anda var olan şekilde hani okula bağlı olarak bizim gibi siz de zorunlu hizmetinizi yapmanız gerekiyor.
Her zaman hani zorunlu hizmet adı doğu görevi diye geçer ama her zaman doğuda olmasına gerek olmuyor biliyorsunuz. Yani biz de bir kısmını doğuda bir kısmını İstanbul'da yapacak şekilde bitirdik. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, yani buna benzer başka bir örnek de görmüştüm ben. Mesela ilk görev yeri Antalya. Antalya'da göreve başladı benim arkadaşım. Daha sonra 3 yılın sonunda tabii tayin hakkı veriyorlar. Mecburen zorunlu hizmetini tamamlaması gerekiyor. Kendisi Bursa'da ailesi yaşıyordu. Kendisi de İstanbul'da yine tamamlamaya karar verdi. İstanbul Tuzla'da doğu görevini tamamladı. Daha sonra hatta buraya gelmek istemedi. Orada kaldı bir daha.
Siz de mesela işte 4 yılınızın sonunda eğer hala evlenmemiş olursanız tayin isteyip başka bir yerde doğu görevinizi yani zorunlu hizmeti tamamlama imkanınız var. Veya bizim gibi evlendikten sonra da doğu görevi olan bir yere gidip orada tamamlama imkanınız gene var. Yani biz ikimiz de mesela evlendiğimiz halde gene doğu görevi sayılan yerlerde görev devam ettik. Yani bu şekilde doğu görevimizi tamamlamış olduk, zorunlu hizmetimizi. Bu şekilde tamamlama imkanınız da var. Hani zorunlu hizmet affı yoksa hani geleceğin kesin olan bir şey değil veya herhangi bir kanunda, yönetmelikte bir yerde geçmiyor yani. Hani bu dönemlik olan bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Yani umarız hakkınızda hayırlısı olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka video önerileriniz olursa, merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarınıza yazmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Görüşmek üzere.